Subhaneke Allahümme hamdik, ve bihamdik ve tebâra kesmük ve teâlâ ceddük ve la ilâhe gayrık. Subhaneke Allahümme hamdik, ve bihamdik ve tebâra kesmük ve teâlâ ceddük. Ve la ilahe gayrık subhaneke Allahümme Ve bihamdik ve tebara kesmük ve teala ceddük Ve la ilahe gayrük subhaneke Allahümme Ve bihamdik ve tebara kesmük ve teala ceddük ve la ilahe gayrık subhaneke Allahümme Ve bihamdik ve tebara kesmük ve teala ceddük Ve la ilahe gayrük subhaneke Allahümme Ve bihamdik ve tebara kesmük ve te ceddük ve la ilahe gayrık Subhaneke Allahümme hamdik, Ve bihamdik Ve tebâra kesmük Ve teala ceddük Ve la ilahe gayrık Subhaneke Allahümme hamdik, Ve bihamdik Ve tebâra kesmük Ve teala ceddük ve la ilahe gayrık subhaneke Allahümme Ve bihamdik ve tebara kesmük ve teala ceddük Ve la ilahe gayrük subhaneke Allahümme Ve bihamdik ve tebara kesmük ve teala ceddük ve la ilahe gayrık subhaneke Allahümme Ve bihamdik ve tebara kesmük ve teala ceddük Ve la ilahe gayrük subhaneke Allahümme Ve bihamdik ve tebara kesmük ve te ceddük ve la ilahe gayrık Subhaneke Allahümme hamdik, Ve bihamdik Ve tebâra kesmük Ve teala ceddük Ve la ilahe gayrık Subhaneke Allahümme hamdik, Ve bihamdik Ve tebâra kesmük Ve teala ceddük ve la ilahe gayrık subhaneke Allahümme Ve bihamdik ve tebara kesmük ve teala ceddük Ve la ilahe gayrük subhaneke Allahümme Ve bihamdik ve tebara kesmük ve teala ceddük ve la ilahe gayrık subhaneke Allahümme Ve bihamdik ve tebara kesmük ve teala ceddük Ve la ilahe gayrük subhaneke Allahümme Ve bihamdik ve tebara kesmük ve teala ceddük ve la ilahe gayrık subhaneke Allahümme Ve bihamdik ve tebara kesmük ve teala ceddük Ve la ilahe gayrük subhaneke Allahümme Ve bihamdik ve tebara kesmük ve teala ceddük ve la ilahe gayrık subhaneke Allahümme Ve bihamdik ve tebara kesmük ve teala ceddük Ve la ilahe gayrük subhaneke Allahümme Ve bihamdik ve tebara kesmük ve teala ceddük ve la ilahe gayrık subhaneke Allahümme Ve bihamdik ve tebara kesmük ve teala ceddük Ve la ilahe gayrık subhaneke Allahümme Ve bihamdik ve tebara kesmük ve te ceddük ve la ilahe gayrık subhaneke Allahümme Ve bihamdik ve tebara kesmük ve teala ceddük Ve la ilahe gayrük subhaneke Allahümme Ve bihamdik ve tebara kesmük ve teala ceddük ve la ilahe gayrık subhaneke Allahümme Ve bihamdik ve tebara kesmük ve teala ceddük Ve la ilahe gayrük subhaneke Allahümme Ve bihamdik ve tebara kesmük ve te ceddük ve la ilahe gayrık subhaneke Allahümme Ve bihamdik ve tebara kesmük ve teala ceddük Ve la ilahe gayrük subhaneke Allahümme Ve bihamdik ve tebara kesmük ve teala ceddük ve la ilahe gayrık Subhaneke Allahümme hamdik, Ve bihamdik Ve tebâra kesmük Ve teala ceddük Ve la ilahe gayrık Subhaneke Allahümme hamdik, Ve bihamdik Ve tebâra kesmük Ve teala ceddük ve la ilahe gayrık subhaneke Allahümme Ve bihamdik ve tebara kesmük ve teala ceddük Ve la ilahe gayrük subhaneke Allahümme Ve bihamdik ve tebara kesmük ve teala ceddük ve la ilahe gayrık subhaneke Allahümme Ve bihamdik ve tebara kesmük ve teala ceddük Ve la ilahe gayrük subhaneke Allahümme Ve bihamdik ve tebara kesmük ve teala ceddük ve la ilahe gayrık subhaneke Allahümme Ve bihamdik ve tebara kesmük ve teala ceddük Ve la ilahe gayrık subhaneke Allahümme Ve bihamdik ve tebara kesmük ve teala ceddük ve la ilahe gayrık subhaneke Allahümme Ve bihamdik ve tebara kesmük ve teala ceddük Ve la ilahe gayrük subhaneke Allahümme Ve bihamdik ve tebara kesmük ve teala ceddük ve la ilahe gayrık subhaneke Allahümme Ve bihamdik ve tebara kesmük ve teala ceddük Ve la ilahe gayrük subhaneke Allahümme Ve bihamdik ve tebara kesmük ve teala ceddük ve la ilahe gayrık subhaneke Allahümme Ve bihamdik ve tebara kesmük ve teala ceddük Ve la ilahe gayrık subhaneke Allahümme Ve bihamdik ve tebara kesmük ve teala ceddük ve la ilahe gayrık